Merhaba değerli Diren Kripto takipçileri, bugün sizlerle Papu Earn Telegram botundan bahsedeceğim. Bot bildiğimiz üzere Blum gibi diğer botlar gibi girip tıkladığınızda belli bir saat içerisinde farm yapıyor. Puanı topluyoruz. Onun dışında task kısmında görevler var. Davet ettiğiniz zaman da ekstra puan aldığınız bildiğimiz Telegram botlarının aynısı. Ama bu botu diğerlerinden ayıran bir durum ise 100.000 dolar değerinde bir çekiliş yapması ve bunu da 1000 kişiye verecek olması. Yani şansımız gayet yüksek. Videonun altına linki bırakacağım. Oradan botu başlatıp erken şekilde bota giriş yapıyorsunuz dostlar. Ben normal şekilde farm kısmından gelip puanımı alıyorum. Herhangi bir şey yaptığım yok. Zaten yeni başladım. Basıyorsunuz, başlatıyorsunuz. Bir de drop game'i var. Aynı Blum'un o virüsleri toplama ya da diğer oyunlarda biliyorsunuz ekstra toplamalı şeyler oluyor. Bunda da bir dakika boyunca papuları topluyorsunuz. Aynı şekilde basit. Ben video uzun olmasın diye oyuna girmiyorum ama Blum'un oyunundan daha kolay, öyle söyleyeyim. Puan yapabiliyorsunuz. Ekstra puan alıp leaderboard'da sıralama kasmak istiyorsanız ki ben kasmadığım halde 2840. sıradayım. Yani siz aktif şekilde kasarsanız da sıralamanızı yükseltebilirsiniz. Benim amacım burada günlük girip puanımı almak, buradan çekilişe katılıp o 1000 kişiden biri olmak. Multileyebilirsiniz. Evinizde fazladan Telegram, Twitter varsa oradan da multileyebilirsiniz çekilişe katılmak için. Çekilişe nasıl katılacağınızı da göstereyim dostlar. Bota girdikten sonra test kısmına geldiğinizde ben tüm görevleri yaptığım için ben de şu an görevler çıkmıyor dostlarım. Siz de burada Telegram takip, Telegram kanala giriş, Twitter beğeni, işte Twitter postu retweet yap, beğen gibi görevler çıkacak. Sizler o görevleri yaparak bitireceksiniz ve görevler bittikten sonra vereceğim link üzerinden Twitter'a geleceksiniz. Twitter'da Papu on BNB, Papu'nun kendi Twitter sayfasına geleceksiniz dostlar. Burada sabitledikleri tweet'i hemen orada zaten size şartları gösteriyor. Bu tweet'i retweetleyeceksiniz, beğeneceksiniz, Papu'yu takip edeceksiniz. Tüm görevleri tamamlayacaksınız. Zaten bota başlayıp görevleri yapmış olacaksınız bu süreçte. Yorumlar kısmına da beğeninizi, retweetinizi yaptıktan sonra yorumlar kısmına da Twitter kullanıcı adınızı, bakın şuradaki diğer oyuncular kullanıcılar gibi Telegram kullanıcı adınızı, pardon Twitter demişim. Bu postun altına Telegram kullanıcı adınızı yazacaksınız. Tüm görevleri tamamladığınızı belirteceksiniz ve çekilişe katılmış olacaksınız dostlarım. Zaten burada da görüyorsunuz 100.000 dolar, 1000 kazanan diyor. Burada da tarih 31 Aralık 2024 10 UTC'ye göre sonlanacak. Kazananlar canlı yayında rastgele seçilecek diyor şeffaf bir şekilde.
Yani burada bir kazanç fırsatı olabilir. Bot ekstradan da bir şeyler verebilir. Onun için çekilişe katılın. Bot üzerinden de yapılması kolay olayları bence puanınızı kasın. Çekilişe de katılın. Bakarsınız çıkar, çıkmasa bile belki bot ekstra bir airdrop yapar. Oradan da güzel bir şey kazanabiliriz. Ama benim şu an tamamıyla amacım çekilişe katılıp çekiliş üzerinden kazanmak. Umarım çok kişi katılmaz. Bizler kendi aramızda güzel bir şekilde bir şeyler kazanabiliriz. 31 Aralık'ta da görüşmek üzere diyeyim bu Papu ile alakalı. Umarım takipçilerimden veya bizlerden birisi kazanır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video altına bırakacağım link üzerinden Papu'ya erken şekilde girip görevleri yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.